Onlara start. Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi, koşu başladı. Dağınık bir çıkış oldu. Bakıyorum sekiz numaralı Roswell üç boy kadar. üç numaralı Kızıl Yürek beş boy kadar. altı numaralı Storm Swift'te yedi sekiz boy kadar oyalandı çıkışta. bir numaralı King Davut liderliği aldı. İkincide yedi numaralı King Malkoç sokuldu. iki buçuk boy kadar gerisinde beş numaralı Edmund Warrior. Onun üç boy kadar gerisinde iki numaralı Riyakar. bir buçuk iki boy kadar geride dört numaralı Fast Pilot yer tutuyor. Bu safkanın yaklaşık beş boy kadar gerisinde sekiz numaralı Roswell var. Onların dört boy kadar gerisinde altı numaralı Storm Swift, içinde üç numaralı Kızıl Yürek. Son bine yaklaşılıyor. Lider bir numaralı King Davut fark iki boy kadar. yedi numaralı King Malkoç ikincilikte. iki boy kadar geride beş numaralı Edmund Warrior üçüncülükte, dışarıdan dört numaralı Fast Pilot dördüncülüğe sokuldu. iki boy kadar geride iki numaralı Riyakar. üç boy kadar geride sekiz numaralı Roswell. Dışından şimdi onun önüne geçti altı numaralı Storm Swift. dört boy kadar geride üç numaralı Kızıl Yürek var. Son altı yüze yaklaşılırken iki buçuk boy farklı bir numaralı King Davut yarıştaki lider. İkincilikte King Malkoç, dışında dört numaralı Fast Pilot, içlerinde beş numaralı Edmund Warrior, iki boy kadar geride iki numaralı Riyakar sırasıyla Taylar düzlükte. bir numaralı King Davut düzlüğe lider çıkmayı başardı. Bariyer dibinden beş numaralı Edmund Warrior, dışarıdan dört numaralı Fast Pilot'ın en dış kulvardan iki numaralı Riyakar'ın orta kulvardan King Malkoç'un ataklarıyla son üç yüze girildi. iki buçuk üç boy farklı bir numaralı King Davut lider, beş numaralı Edmund Warrior'ın dışarıdan dört numaralı Fast Pilot ve iki numaralı Riyakar'ın atakları var ancak son yüz metrede fark dört beş boy kadar. Bir numaralı King Davut startla birlikte aldığı liderliği fotoya taşıyor ve yarışı kazanıyor. dört numaralı Fast Pilot ikinci, üçüncülük için iki numaralı Riyakar ve beş numaralı Edmund Warrior fotoyu birlikte geçerken üç numaralı Kızıl Yürek'te beşinci oldu. bir numaralı King Davut Fatih Sultan Mehmet Sansar'la kazandı.